Bir e, bazı rakamlar istiyorsanız onları da vererek belki bunu daha iyi düşünebiliriz. Şimdi bizim vücudumuza baktığımızda aslında içinde trilyonları barındıran bir vücudumuz var. Hı hı. Milyarlarca hücremiz var. Ve e, yani aslında sırf beynimizde bile milyarlarca hücre var. Yani bütün vücudumuzda çok daha fazla. Ve vücudumuzdaki var olan bakteri sayısı aslında hücre sayımızdan da fazla. Trilyonlarca. Vücudumuz bir bakteri gezegeni. Böyle baktığımızda aslında her birimizin vücudu adeta bir gezegen gibi. Eskiden insanların hayal edemeyeceği bir şeyi mikroskop karşımıza çıkardı. Dikkat.
Evet.
Trilyonlarca bakterinin yaşadığı, milyarlarca hücrenin koordineli bir şekilde çalıştığı bir sistem. Ee, ve bir saç telimizin üstünde buna karşıt, buna karşı demin bununla beraber e, elli milyona yakın atom var bir saç teline kalınlığında bir noktada. Yani vücudumuzdaki atom sayısına baktığımızda hücre sayımızdan da çok daha fazla. Hı hı. Böyle baktığımızda çok dev şeyleri kapsayan bir varlık gibi duruyoruz. Fakat diğer taraftan bu kendi içimizden mikroya giden gözlüğü bir kenara bırakıp böyle bir makro gözlüğü takarsak makroya bakmak için, güneş sistemimizde dünyamız orta ölçekli bir gezegen. Güneş sistemimiz e, Samanyolu galaksimizde normal bir e, e, güneş sistemini oluşturuyor. Yıldızların etrafında buna benzer e, oluşumlar var. Ve bizim Samanyolu galaksimizde birkaç yüz milyar yıldız var. Ve Samanyolu galaksimiz gibi birkaç yüz milyar daha galaksi var.
Galaksi var.
Yani öyle baktığımızda çok büyük e, rakamları barındıran bir varlığız ama makro ölçekte kıyaslandığımızda da aslında bir yandan çok küçüğüz. Evet. Diğer taraftan rakamlara baktığımızda evren on üç virgül sekiz milyar yıldır genişliyor. Dünyamızın başı dört buçuk milyar yıl. Bizim yaşamımız ona göre çok kısa. Fakat diğer taraftan yine yirminci yüzyılda fiziğin bize verdiği hediyelerden bir tanesi, evrendeki en baştan beri var olan başlangıç değerlerinin ve yasaların hepsinin insanı ve canlıları var edecek şekilde çok hassas ayarlara sahip oldu. Ve bu yüzden bin dokuz yüz yetmişli yıllarda buna da bazıları Anthropic Principle, yani insancı ilke ismini koydular. Hmm. Ünlü Nobel ödüllü fizikçi, yirminci yüzyılın en önemli fizikçilerinden biri de Freeman Dyson, bunları gördüğü zaman evren insanın gelişini bekliyordu şeklinde bu insancı ilkeyi yorumluyor. Bazı başka yorumları da var ama Freeman Dyson'ın yorumu benim yorumuma da yakın bir yorum. Orada öyle
O zaman çok özür dilerim, unutmayın sözünüzü. Evren insanı bekliyordu dediğimiz zaman O zaman evren insan için mi yaratıldı gibi bir sonuca ulaşırız.
Tabii ki evrenin en azından amaçlarından bir tanesi insanı ve diğer canlıları ortaya çıkarmak için. En azından amaçlarından bir tanesinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Öyle bir rakamlar karşımıza çıkıyor ki matematiksel olarak da ifade edebileceğimiz. Mesela bizim varlığımızı mümkün kılan şeylerden biri yer çekimi.
Hı.
Bu yer çekiminin içinde işte fizikle ilgilenenler bilir de G diye bir sabit var. Bu yani nerede yer çekimi hesabı yaparsanız yapın bu G sabiti işin içerisindedir. Siz o sabitte mesela yer çekimi yasasının bir bölümü olan o sabitte, bu evrenin yer çekiminin bir bölümü olan o sabitte diyelim, katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon birlerdeki bir oynama yapsanız, ondan sonra bu evrenin herhangi bir köşesinde canlılığın çıkması mümkün olmuyor. Niye? Çünkü diyelim ki bu yer çekiminin sabitini birazcık artırsanız, evrenin başlangıcında evren genişliyor ya, on üç virgül sekiz milyar yıldır genişleyen bir evrenimiz var. Her şey bir anda kendi üstüne çöker ve başlangıçtan bir kara delik olurdu. Her şeyin kara delik olduğu bir evrende ise ne güneşimiz gibi yıldızlar oluşabilirdi, ne etrafında gezegenler oluşabilirdi, ne de kimyadaki o e, atomlar da oluşamazdı. E peki bu şiddetli değil de o G'yi birazcık çok çok hafif böyle trilyon çarpı trilyon birlerde ufacık onun şiddetini azaltsanız ne olur? Bu sefer onun şiddetini azaltsanız yıldızlar oluşamıyor. Çünkü en başlangıçtan o Big Bang başlangıcında ortaya çıkan atom altı parçacıklar yer çekiminin etkisiyle bir araya geliyorlar, yıldızlar oluşuyorlar. Ve geçen programda birazcık değindiğimiz gibi o yıldızların fırınlarında bizim vücudumuzun ham maddeleri olan o bütün atomlar, işte o hani bir saç telinde elli milyon tane var dedik ya atom.
Evet.
O ham maddesi, her şeyin daha ilk onlar tuğlaları. Onlar o yıldızların içindeki fırınlarda pişiyor. Hidrojenle helyum dışında aşağı yukarı çok büyük bir kısmı o atomların yıldızların içinde oluşuyor. Vücudumuzdaki işte karbon gibi e, en temel olan atomlar. Ha, o, o zaman bir bakıyorsunuz evren çok büyük ama onun en sabit o yasalarındaki ufacık bir değişiklik bile burada canlıların ortaya çıkmasına müsaade etmiyor. Sırf yerçekim yasası değil, elektromanyetik kuvvet için, güçlü nükleer kuvvet için, bütün hepsi için bu geçerli. Hatta evrenin yaşı on üç virgül sekiz milyar yıl diyoruz ya.
Hı hı.
Bundan üç beş milyar yıl evrende bizim var olmamız mümkün değildi. Bundan dört beş milyar yıl sonra da evrende bizim var olmamız mümkün değildi. Niye? Yani evrenin bundan e, milyarlarca yıl öncesine gitsek, evrende o yıldızların içindeki süreçlerde canlılığın oluşumunu mümkün kılacak kadar o oksijen gibi, karbon gibi atomlar oluşmamış olurdu. Bir, ne bileyim bundan bir on milyar yıl öncesinde oluşmamış olurdu.
Şartlar oluşmamıştı.
Ha bundan bir on yirmi milyar yıl sonrasına gitsek de bir bakacağız ki evrenin yani o genişlemesinde gittikçe e, yeni yıldızların oluşamayacağı bir sürece doğru geçişler başlamış olacak. Gittikçe evrendeki ham madde yeni güneş sistemlerinin meydana çıkartamayacağı bir sürece doğru gidiyoruz. Yani bizim evrende var olduğumuz zaman dilimi de aslında tam canlılığın ortaya çıkması için müsait bir zaman dilimi. Ve evrenin genişliğine de baktığımız zaman, yani on üç virgül sekiz milyar yıl boyunca genişleyen bu evrenin büyüklüğü de aslında bizim canlımız için olmazsa olmaz şeylerden biri. Daha küçük bir evrende de bizim var olmamız, canlılığın ortaya çıkması açısından bazı sorunlar var. Çok daha genişleyen bir evrende de yine çok geniş bir alana dağılma olacağı için canlının ortaya çıkmasıyla ilgili sorunlar var. Yani evrenin yaşı, evrenin büyüklüğü, e, atom altı kuvvetlerdeki sabitler, bütün hepsi bunlarda fiziğin bize söylediği tabloya göre hepsi aşağı yukarı öyle birleşmişler ki bu evrende canlılık ortaya çıkacak şekilde. E canlıların içinde de insanın bilinciyle, sorumlu bir varlık olmasıyla, ahlaki duygusuyla, bence yine çok önemli estetik duygusuyla hmm. çok özel bir yeri olduğunu görüyoruz. O açıdan da bence bu kainatın yaratılışındaki önemli sebeplerden biri, tabii ki biz Allah'ın bütün hikmetleri insanla ilişkilidir diyemeyiz. Ama en azından önemli sebeplerden birinin canlılığın ve insanlığın ortaya çıkması olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.